Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kuşlara geldik. Şöyle kapıyı kapatalım. Kümeste bayağı değişiklikler oldu. Bu tünekler yaptım. Yem artık bırakıyorum. Bilezikler falan yemlik. Küçük soğuk, büyük soğuk. Bakın. Yavrunun son hali. Efendim. Tamam, geliyorum hemen. Bu beyaz da bu yeni getirdiğim dişi eş olmuş. Şunda şu eş olmuş. Bunda da bu Arap. Tamam, geldim. Bu Arap'ta da bu eş olacak herhalde. Öyle düşünüyorum. Zaten sütlü bu arka tepe eş. Bu dumanlıyla bu mavinin yavrusu bu. Yine de eşinin yanına in lan. Öyle. Kümesi son durum bu. Neyse, hoşçakalın, bay bay.